Hepinize merhaba beni takip edenler ve edecekler. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz tabii ki de sizce yani bir de başka bir videolar başka videolar da çekeceğim ama yani yorumlara hangi oyunu çekeyim öyle çünkü yani bende çok fazla oyun var. Acayip fazla oyun var. Bu arada arkadan diye sesler geliyor olabilir. Klimanın sesi. Nerede bir video çekiyorum arabada. En son çektiğim iki videoda silindiği için tekrar bir video çekiyorum. Hem de sizlerle birlikte dur ben Q R kodumu göstermiyorum. Arkadaşlar işte hiç yok. Tabii ki de Q R kod burada. Bunu tarayın. Sonra da birlikte V S atarız. Sohbetim kapalı ama haberiniz olsun. Video V S atarız, kupa kasarız. Biraz da kupa düşeriz. Yani o da yenilince. Şimdi ne oynayayım? Dynamike oynayayım. Bir, bir bin kupadan yedi yüz kupaya düştüğü için tekrar bir oynamak istiyorum. Niye hazır vermedi? Bak bu video sil, bu videoda silinirse tekrar yeni video çekeceğim. Ama yani kötü oldu. Bu arada Dynamike kötü oynuyor olabilirim. Çünkü Bibi var. Ben Dynamike'ı yakın vurmayı sevmiyorum. Vuramıyorum çünkü. Evet tabii ki de ne oldu? Oo, kupa düştük. Oley. Mükemmel gerçekten. Ve bu arada şuraya da neydi? Ha, bakın buraya. Benim kanalım ismini yazsak acaba olur mu? Kendi kanalımı takip şey yapacağım, destekleyeceğim. Buraya geliyoruz. Hemen girelim. İçeri gireriz.
Buraya da A büyük bu arada. Ahmet Emin yazınca Karaboğa yazmayı unuttum. Oğlum ve bu benim ilk videom. Ben daha kanal değildim ki. Diğer kanalımın ismini yazdım. Gizem Hem A büyük oldu. O olmadı değil mi? Neyse, bu arada içerik üretici kodunuzu söyleyin, ben onları yazarım. İlk söyleyen kişininkini yazacağım. O yüzden. Evet. Şimdi bu arada benim kaç tane arkadaş yapabiliyorduk oyunda? Sınırsız mı? Değil. Bilmiyorum ben de iki yüzden fazla. Çok kasıyor. Acayip kasıyor. Kaç arkadaşım var benim? Birçoğu benim hesabım. yüz otuz iki tane. Fenerbahçe'yi sileyim ya. Adam Fenerbahçeli, ben Galatasaraylıyım. Yeah. Bu arada savaş arena, arenası geliyormuş. Mutasyonlardaki Godzilla şey gibi. Aynen. Bayağı güzel yani. Oğlum madem geri getirecekler niye kaldırıyorlar? Çok akıllı. Supercell bayağı akıllı. Bu arada internet Vodafone değil, o yüzden çekmeme sıkıntısı değil. Ya niye internet yok? Ha, tamam geldi. Böyle zıplaya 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 zıplaya. Ya niye kasıyorsun?
Ee, Adana sağ ulaşım
Ekran kalitesi bayağı küçük, düşük ve kötü.
Yoracağım.
Bu kadar kötü, bu kadar kötü bir ekran olamaz.
Aha evet.
Yani boş galiba. Şey mi orası ya?
Evet. Hayır ya boş.
Dostlar,
Köye geçti galiba.
şimdi şu koltuğu kesemem. Onu biliyorum. Zaten kaçacağım çünkü internet.
Ama ya.
İnternetim olsaydı kaçmaz. Bu arada altı saatlik video gelebilir.
Çünkü birazdan altı saatlik bir yolculuğa çıkacağız. Bu daha ilk video olduğu için biraz az alabilir, like alabilir. Ama sıkıntı yok.
Bak yorganlar toplar.
Abi ben benim hedefim ilk plaketimi almak.
Ben bunu onu koy.
Plaketi aldığım anda şey e, P E S Plus şekili var, çekilişi var.
Kitabı alacak mıyım? Bu kuşlar ne güzel. Nereden alırım ya?
İlk plaket
Nereden alırız demiştik.
P E S Plus çekilişini kazanırsanız gelir.
Mardin'den. Her zaman.
Ama ilk plaketimi almam çok imkansız bir şey.
Yok mu leş gibi ben sanki şey.
Çünkü yani ben o kadar büyük bir kanal olmadığım için.
İniyoruz oğlum.
Ultisi boşa gitti benim.
Araba sağda.
Tamam baba.
Boşa gidiyor lan yeni sene.
Neyse videoyu kapatmıyorum.
Ya yok.
Ben arkadaşlar yine şimdi videoyu kapatabilirim. Ama kapatmayacağım.
Çorba çorba Bundan beri her yer.
Öldüm. Yani bu ölür zaten bu.
Hani onu bırak yok.
Bir de videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü şey hem babamdan söylendi hem de dışarıya çıkıyoruz ya, bayağı ses var.